Teşekkür. Hanginiz dişi? Ekonomi ne olacak? Ekonomi. İstop etme. Yok yok ben. Evet, ikinci günden merhaba. Saat 5. Düne göre daha güzel bir havada çıktık. Daha serin. Şimdi bir normal ısınma turu atacağız. Daha sonra yapabilirsek dünkü parkuru tersten döneceğiz. Bugün sadece Sezer'le ikimiz varız. Dün tam burada göğsüme taş atmıştı. O yüzden biraz solunda gitmeye çalışıyorum. Yine ağzıma taş yemek istemiyorum. Çok acıtıyor çünkü. Biraz boşluk veriyorum kaptırabilmek için. Sert başladık. Hadi bakalım. Sözde ısınma turu. Ama tabii Sezer kapattı, gene gidiyor. Yetişebilene aşk olsun. Allah Allah, sürprizlerle dolu bir zemin. Bu kadar sürprizi 5 senelik kız arkadaşım yapmadı bana.
Yavaş. Yavaş. Bak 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 bak. Bak neler yapıyor bak. Kafadan da almalar geldi. Ne yapmam gerekiyor? Arkada durmam. Gidonu biraz daha serbest bırakmam. Bacaklarımla motoru sıkmam gerekiyor. Ama bu fırlamaya yetişmeye çalışırken unutuyorum bazı şeyleri. Yalamış yutmuş buraları size. Sağ olsun. Oh. Ağaç kökü merhaba. Bileklerim biraz şişmiş olabilir. Bazı panik noktalarında ekstra sıktım sanırım kendime. Gerçekten bu zeminde hızlı arttırdığınız zaman kontrol zorlaşıyor. Oh! Koluma diken girdi. Bak ya nasıl iniyor aşağıya. Oğlum biraz yavaş. Hayvan hayvan. Anam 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 anam. Anam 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 anam. İstop etme. Ah! Tabii siz şu an kamerada sadece ön tarafı gördüğünüz için benim arkada bacaklarımın Rus balesi gibi sağa sola savrulduğunu görmüyorsunuz. Teke tutunabilmek için her şeyimi veriyorum. Yavaş hop. Bazen iğne deliğinden geçiyorsunuz. Ha, dün beni burası biraz atmıştı. Tanıdım.
Erkekliğe bok sürdürüp azıcık dinlenirim de diyemiyorum. Ulan tam konuşacağım düşeceğim ya. Bir sal da konuşayım. Röportaj yap yok burada. Dinleneyim diyemiyorum. Erkekliğe bok sürdürmemek için. Ama tempo yüksek. İstop etme. İstop etme. Ya Allah. Geldik gene sıç bok yerlere. Bak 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 orada neler oldu. Allah Allah Allah. Ne bağırıyorum be. Böyle yerlerde küçük boylu olmak birazcık avantaj. Eğilip dalların arasından geçebiliyorsunuz. Anam anam. Ama iş tersine bindiği zaman o bacak boyu hayat kurtarıyor. Azıcık yorulmuş olabilirim. Duracak sandım ama durmadı. Mola vermiyor. Şerefsiz. Şu an yine arka teker full kilit. Debriyaj sonuna kadar sıkılı. Ön fren bir parmağın ile tatlı tatlı sıkar iken. <laughs> Allah'ım ellerim çok acıyor şu an. Bütün fleksör kaslarım şişti. Gidon sıkmaktan. Ama. Vipli atladım, kimse görmedi. <laughs>
Dur bir.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ha.
Kapatma.
Yukarı çekeceğim.
İki tekerde yerdeyken, düz giderken yerdeyken whip yapmak mümkün mü?
Nasıl yani 2 dakika? Ne demek şimdi?
Ya giderken olduğun yerde whip yapmak. Zıplamada.
Yok.
Ben yaptım az önce. <laughs> O mümkün oldu.
Nerede yaptın?
Bir yerde ön bıraktı kendini, başka bir yere gitti.
Nerede? Düştün mü?
Böyle paralel düşmedim.
Düştün mü?
İşte whip yapıp düzeltip devam ettim.
Nerede yaptın? O zaman yapmışsın işte.
Yapmışım.
Burada bir yerde mi?
Çok oldu. Birkaç kere whip yaptım giderken.
Şu an zemin acayip kayıyor. Ön teker de kayıyor.
Evet. Ve bir şey söyleyeceğim. Isınma turu için gayet yavaş başladın. En azından iyi, kollarım çok ağrımadı. İyi oldu. Teşekkür ederim.
Yalan söylüyorsun. Götünden ter damlıyor burada.
Göt.
<laughs>
Oğlum öyle gidilir mi? Öldüreceğim sen beni. Benim bir kariyerim var. Dans hayatım var da.
Benim kollar şişti, indi.
Evet. Benim şuralarım çok acıdı ya.
Tam antrenman oldu yani.
Şuralarım şöyle şu an soğukken.
Ha.
Abi o işte birkaç yerde kaçırdığım için tutmak için ekstra sıktım.
Benim de çıkışlarda böyle asılıyorum ya, baksana. Kolumun formu değişti.
Evet, kaslı bir gibiymişsin gibi duruyorsun. Aa, kaslanmışsın.
Ya. Damarlandı birden.
Aynen, şu an konuşmayı uzatayım ki biraz dinlenme sürem artsın. İşte şey, ekonomi ne olacak? Ekonomi. Bana biraz ekonomi.
Vallahi bilmiyorum. Euro düştü. 16. Nereden düştü?
Düştü mü? O zaman gazlayalım. Şuraya bir iki kere daha vuralım. Şu arka lastiği eskitelim mi?
Benim arkadaş tutamadı.
Nereden şimdi? Bu rota tersten çıkılmaz bu arada abi.
Aynı rotayı.
Çok zor burası.
Hangisi?
Bu geldiğimiz, indiğimiz yer tersten çıkılmaz burası. Sonuna kadar. O birkaç nokta var çok sıkıntılı. Zaten o, senin bir kıçın havalandı oradan inerken bir yerde.
O taşa çarptım ama.
Ha, orası zaten yemez yani.
Bir tek orası zor.
Hı. Var var birkaç nokta daha var da. Ya yine falan işte. <laughs> Ha, o hediye
O model öyle. Ay. Ay.
ne canım? Ya şimdi düzgün. Hanginiz dişi? Hanginiz erkek? Sohbetinizi mi böldüm pardon. Herkes ayrı bir yöne gidiyor.
Sanki az önce sevişmiyorlarmış gibi.
Biz gidince sevişeceksiniz değil mi yine? Allah Allah. Bir daha aldığınız zaman toparlayamıyorsunuz. Oo, kafama ne vurdu be? Ya orada istop edilir mi ya? Orada istop edilir mi ya?
İşte bacak boyu abi. Ayağım yere değmiyor. Lanet olsun. Ey dostum. Yolu kaybettim. Böyle miydi? Yanlış mı geldim? Yok, böyle mi geçti? Ha, buradan geçmiş. Evet, doğru. Neyse, neredesin derse kayboldum derim. Ya şurada kayboldum lan, terse gittim, nasıl oldu bilmiyorum.
Aha, döndün mü?
Evet. Ya orada istop edilir mi ya? Orada istop edilir mi ya? Tatlı yalanların kimseye zararı yok. Ensesine bir koyayım mı şöyle motoru? Aklı başına gelsin. Oho. Tanımadığınız bir zeminde eğer önünüzde bu şekilde toz varsa asla kapatmayın. Karşınıza ne çıkacağı belli olmaz. O anlık hırsınıza yenik düşüp bir yerlerinizi sakatlayabilirsiniz. Ama görüyorsanız yolu kapatın. Kapatma, kapatın. Rastgele bir yere girdik. Şimdi yeni rota arıyoruz. Şurada tatlı bir kuytu bulduk. Dere yatağı gibi. Sezer şık bir hareketle motoru çevirdi. Aynı şık hareket. Şık olmayanını da ben yapıyorum şimdi.
Tatlı yerlere benziyor buralar. İçimden bir ses, güzel bir şeyler çıkacak diyor. Oh.
Aynı yere çıktık ama güzel rota bulduk.
Evet, tatlıymış orası da.
Bayağı tatlı oldu.
Bağlanabilecek bir yer. Abi şu dokunun güzelliğine bak ya.
Muhteşem. Hatta oradan buraya gelip burayı tersi.
Şuradan şöyle kayadan atlar mısın?
Ha?
Şundan atlar mısın?
Şundan.
Ha.
Ne tarafa doğru?
Şöyle.
Yok ya o kadar.
Şuraya atlanır ama. İşte bu Enduro'nun en güzel taraflarından biri de yola çok fazla ihtiyacının olmaması. Burnunun dikine gidebiliyorsun. Yeter ki ben buradan geçerime inan. Ah. Mesela Sezer şu an inandırmaya çalışıyor kendine. Ben buradan geçerim.
İnelim mi aşağı, çok kapalı mı?
Neresi aşağısı? Bilmem. Yani şuradan sonra ne olacağını bilmiyorum ki. Önün açık mı? Önden sol, düz ve sağ yapsan.
Yani dal var biraz ama.
Şu arası. Arada da ileride paralel ağaç var sanki. Ben mi yanlış görüyorum? Var mı orada? Geleyim mi? Geleyim mi? Allah Allah. Ay. Senin beni bırakman lazım. Aa, çok güzel bir patika yol buldum.
Eğer bu yolun sonunu güzel bir yere bağlayabilirse çok tatlı yeni bir rota oluştu şu an. Sonra dönüp burayı bir tur daha dönmek lazım ezberlemek için. Tabii şu an bilinmezliğe doğru gidiyoruz. Çıkmaz yola girdik mi? Ya alternatifini bulacaksın ya da geri döneceksin. Tabii bazı inişlerin geri dönüşü
Şurası belaya doğru gidiyor gibi.
bence de <laughs> bir böyle bir, ama bak o ilk beladan sonra arada bir boşluk hissi var, görüyor musun?
Evet, aşağı doğru açılıyor. Orada bir yol olabilir.
Evet. Zaten burayı tamamlarsak buraya ilk girişimizden itibaren bir rota yaptın şu an burayı.
Ha evet.
Görsel zevki olan
Bak.
orta düzey, çok sert olmuyor. Şurası değil mi?
Şuradan inersek şu karşı yamaca çıkma şansımız olabilir. Bir ümit. Ama oraya inersek karşıyı unut.
Zaten bu taraf yok, iptal. Sağ taraf bayağı bir,
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
yani birazcık da ağaç mağaç parçaları da kırıldığına göre ya orman kendiliğinden bir yol açtı bize ya da Ozan götünden uydurma meselesi var. Gelmeyeyim mi?
Gel gel.
Ha, geleyim.
Tam karşıya çıkacağız. Zor ama.
Ya, zor ama dediğine göre ağzımızda sıçılacak orada. Ana dikmiş.
Hazır mısın?
Baboş, sağa gidersem var ya büyük giderim.
Kayıtta mısın?
Kayıtta. Bakayım kayıtta mı? Kayıttadır herhalde. Ama ben seni bir göreyim. Ha canım benim. Vur bakalım. Ha, yürüdü. Güzel hareket yaptı orada ama. Allah cezanı versin, yürüdü gitti. Adam çıktı gitti ya. Adam çıktı gitti. Allah kafam. Kafama tokat yedim. Adam çıktı gitti ya. <laughs> Bak bak hayvana bak. Direkt daldı oraya.
Aha. Aha. Oha, neydi o? Gizli dal. Bu bir tuzağı. Düştüm oni.
Ne oldu?
Abi sağdan dal yedim bir tane, attı beni sola. Ne olduğunu boş ver, düştüm işte. Düşer gibi yaptım. Çalış lan. Ya nereye gidiyorsun Allah'ın Müslüman, nereye gidiyorsun? Hay babanın ağzına sıçam ya, buradan aşağı inecek bu. Kendimi can gibi hissediyorum şu an. <laughs> Dün aynı yerde o inmişti buradan aşağı. Ah. Dün adama bire tak bire tak diye güldük. Bire tak bire.
Girdi.
Benim bacağım orada yetişmez. Oranın önünde yol var mı ki Sezer? Sen zorluyorsun ama. Sezer, oranın önünde yol var mı ki?
Yok.
E niye zorluyorsun çocuk?
Şöyle çıkacaktım.
Ha.
Yol var açık.
Ne?
Açık.
Şuradan vursam direkt.
Çıkar. Ben şu dallar yüzünden vuramadım.
İşte boyun uzun senin. Bak şimdi kısa boylular ne yapıyor orada, izle.
Bacağı kısa olanlar ne yapıyor?
Bak şimdi. Ben şimdi çıkacağım, sonra seni gelip alacağım oradan, merak etme. Gökyüzüne doğru gidiyorum.
Bravo.
<laughs> Burada beni bir şey tutuyor. Yalnız burası olmadı şu an, ben sana söyleyeyim. Burası olmadı yani.
Nasıl?
Hani rotanın akıcılığını bozdu burası.
Oğlum keseriz temizleriz.
Öyle mi diyorsun? He. Gerçekten.
Zor bir yer. Sezer oradan direkt patlatıp çıkabilirse helal olsun diyeceğim. Oradan daha diktesin sen. Şu an ne yapıyorsun?
Yukarı atıyorum kendimi.
O zaman sola buraya vur bak. Orası hepten eğim yükseliyor.
Tamam dallar oğlum, yatay gidiyorum ki yukarı çıkabileyim diye.
Tamam, şunu söylemeye çalışıyorum. Bu tarafa yani.
Evet evet.
Burnunu buraya verirsen olacak. Böyle zikzak çapraz sonra buraya. Aynen. Bire tak bire. <laughs> Bire tak bire.
Bire tak kendi kendine.
Otursana üstüne bir.
Bire tak kendi kendine çıkar.
Koca kıçını koydum, yürüyecek o. Ben çekileyim mi buradan? Yok, sen sola vur, sağa vuracaksın zaten.
Seninle bir işim kalmadı.
Hadi bakalım. Dal buraya, direkt dal. Önün temiz. Zemin temiz, korkma. Kapat gelsin. Tamamdır. Anam nereden çıktı o? Vay üçkağıtçı. <laughs> Çok iyiydi. Gittikçe güzelleşiyor bu rota yalnız.
He?
Gittikçe güzelleşiyor diyorum.
Evet.
Sadece bir şuraya bakalım, ona göre şuradan devam edelim.
Bak gel, ben şu soğusun az.
Fan yok mu sende?
Ha?
Fan.
Vallahi
Bu ne ya, yola çıktık. Kamerayı düzeltmek için elime bırakıyorum gidondan ama aslında hiç iyi bir şey yapmıyorum. En ufak bir tepmede dağıtabilir. Konsantrasyonunuzu hiçbir zaman kaybetmemeniz gerekiyor. Çünkü altınızda sizi üstünden atmak için uğraşan hırçın bir at var. Burası da anlaşılmıyor da. Öyle tatlı dikliği var ki. Sol tarafa zaten sakın ola düşmeyin. Geri dönüşü yok. 1,5 saat motoru oradan çıkarmak için uğraşırsınız. Oh, oh, bak gidiyorum.
Teşekkürler. Çok iyiydi.
Ben teşekkür ederim valla, çok keyif aldım.